Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bir ahlak bilinci programında yine sizlerle birlikteyiz. Bu programımızda size ahlakın nefis terbiyesiyle ilişkisinden bahsedeceğim. Değerli izleyiciler, bir yerde ahlakı nefsin terbiyesinden ibarettir şeklinde tarif etmemiz mümkündür. Nefsi anlarsak, onu güzel terbiye edersek, o zaman terbiyemiz de ahlakımız da düzgün olmuş demektir. Dolayısıyla ahlakın esasını nefis terbiyesi oluşturuyor. Değerli izleyiciler, nefis dediğimiz zaman genel olarak şunu anlamamız gerekiyor. İnsandaki bütün iyi huylar veya iyiye olan yönelişler kalp kelimesiyle ifade edilir. Bütün kötüye olan yönelişler veya kötü huylar, onlar da nefis kelimesiyle ifade edilir. Ama e, ahlak açısından meseleye baktığımız zaman durum böyledir. E, esasen nefis kelimesi daha geniş anlamlı bir kelimedir ve e, birçok seferde Kur'an-ı Kerim'de bir insanın kendisi, zatı anlamında kullanılır. Ama e, ahlak ilmiyle ilişkili olarak nefis kavramını biz kötü huylar, kötü istek ve arzular anlamında kullanmış oluyoruz. Tabi ahlakın esası da e, insanları iyilik üzere çekmek ve iyilik üzerinde istikrarlı bir e, oluşum sağlamak olduğu için e, ahlakın esası nefsin terbiyesinden geçmiş oluyor. Bu anlamda insanın öncelikle kendisinin kim olduğunu bilmesi gerekiyor, ne olduğunu bilmesi gerekiyor. Yani öncelikle bizler kendimizin Allah'ın kulu olduğunu bilmek mecburiyetindeyiz. Ve her türlü istek ve arzularımızı Cenab-ı Allah'ın emir ve nehileri çerçevesinde ancak gerçekleştirebiliriz. Ee, helal olan dairede hareket etmek hakkımızdır ve haram olan, menhi olan, yasak olan daireye de geçmemiz bizim hakkımız değildir. Ee, Cenab-ı Allah helal ile haramları belirlemiş. Ee, arada bir takım şüpheli şeyler varsa da bunları da genellikle ulema sınır budur şeklinde belirliyor. Bu konuda bizler onlara tabi olmak durumundayız. Dolayısıyla e, nefis terbiyesini eğer iyi yapabildik mi, yapamadık mı diye kontrol etmek istiyorsak o zaman haram ve helal dairesine bakmamız gerekiyor. Hangi dairede bulunuyoruz? Helal dairesini çiğneyip de efendim haram dairesine geçtik mi? Buraya dikkat etmemiz gerekiyor.
Ve kul olduğumuzu unutmamamız gerekiyor. Cenab-ı Allah bu hususta bizleri sıkı sıkıya şöyle uyarıyor. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهَ فَاَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ. Sizler o kimseler gibi olmayınız ki onlar Allah'ı unuttular. Allah da onlara nefislerini, kendilerini unutturdu. Yani bugün yeryüzünde dolaşan pek çok insan var. Sadece kendisini hayvandan ayırırken ben akıllıyım, o akılsız diyor. Bunun dışında e, hayvanla kendi arasına herhangi bir fark koymuyor. Yani insan denildiği zaman elbette akıllı olmak hayvandan onun en ayrıcı özelliği de, ama yani insanı tanımlarken, tarif ederken işte e, hayvana bakarak mı acaba tanımlamak gerekiyor? Herhalde insanı tanımlarken daha ziyade onun en yakın olduğu yere bakmamız gerekiyor. Efendim işte bir insana soruyoruz, tanımadığımız bir insana. İşte sen kimsin? İsmini söylüyor, ben Ahmet'im. Yani sen kimin nesisin? E diyor işte hemen arkasından ben falan kişinin oğluyum diyor. Yani kendisini babasıyla tanımlıyor. Çünkü en yakını o. Kendisini annesiyle babasıyla tanımlıyor. İnsan olarak da biz kendimizi öncelikle Rabbimizle tanımamız, tanımlamamız gerekiyor. Ve dolayısıyla o anlamda insan olarak biz birinci derecede kendimizi kul olarak tanımlamamız gerekiyor. Biz önce Allah'ın kuluyuz. Her şeyimizle bizi yaratan Allah'tır ve bu dünyada ona kulluk etmek mecburiyetindeyiz. Ha şimdi efendim hayvandan farklılığımız, topraktan farklılığımız, ağaçtan farklılığımız, melekten farklılığımız, cinlerden farklılığımız o sonradan gelen özelliklerdir. Elbette bizim hayvandan farklı bir tarafımız olduğu gibi e bu dağlardan farklı bir tarafımız da var. Bu başka varlıklardan farklı bir tarafımız da var. Ama e, bizi aslen tanımlayacak olan unsurlar onlar değil. Bizi aslen tanımlayacak olan bizim birinci derecede nispetimiz kime ise, birinci derecede kiminle irtibatımız varsa onunla kendimizi tanımlamamız gerekiyor ki biz bu dünyada birinci derecede kuluz. Allah'ın kuluyuz ve onun koymuş olduğu esaslar çerçevesinde hayatımızı devam ettirmek mecburiyetindeyiz. Ha işte şimdi kim?
Allah'ın kulu olduğunu unutursa o zaman kendisi için başka değer hükümleri üretecektir. İşte mesela insanlardan birçokları e, birinci derecede kafalarında değer hükmü olarak çağdaşlık prensibini oturtmuşlar. Yani e, bir şeyi değerlendirecekleri zaman çağdaş mı değil mi? Yani bu çağdaş dediğin şey nedir? Yani kimin ürettiği bir değerdir? Ee, senin esasen kabul ettiğin değer hükümlerine bu ne kadar uyuyor mesela? Hani uyan tarafları da olabilir, uymayan tarafları da olabilir. Yani çağdaş denildiği zaman o çerçevenin içerisine girecek olan her şey kötüdür anlamında söylemiyoruz bunu. Ama e, kriter olarak insanın birinci derecede çağdaşlık gibi bir kriteri esas almaması gerekiyor. Kendisine uygun bir şeyi kriter olarak alması gerekiyor. Yani işte o zaman ne demesi gerekiyor? Ben madem ki bir kulum, Rabbim kitabında bu hareket için hangi ölçüyü koymuş? O doğruluğun kriteridir, doğruluğun ölçüsüdür. Ona dikkat etmesi gerekiyor. Eğer işte insan kulu olduğunu unutursa Allah da ona ne olduğunu unutur. O zaman kendisini sadece hayvana bakarak tanımlar. Efendim işte taşa toprağa bakarak tanımlar. Canlıya cansıza bakarak tanımlar. İşte e, şekli bir takım unsurlara bakarak kendisini tanımlaya kalkışır ki yani bu insan için e, çok e, ikinci derecede, üçüncü derecede, beşinci derecede, onuncu derecede olan bir özelliktir. Evet, öyle bir farklılık da var ama bunlar insanı tanımlayan asli unsurlar değildir. İnsan e, Allah'ın kuludur. İnsanı böyle tanımlarsak doğru tanımlamış oluruz. Eğer insan işte Allah'ın kulu olduğunu unutursa Allah da ona ne olduğunu unutturur. O da kendisini başka şekillerde tanımlamaya kalkışır. Evet, insan Allah'ın kuludur. Ama bununla beraber gece gündüz Allah'a ibadet eden bir varlık değildir. İnsan Allah'a ibadet de eder, yer, içer, gezer, dolaşır, tozar. Hem ulvi hissiyatı olan bir varlıktır bu insan, hem de süfli hissiyatı olan bir varlıktır. Ulvi hissiyatını kalp temsil eder, süfli hissiyatını ise e, bazen şeytanın arzusu olduğundan dolayı şeytan tabiriyle biz bunları ifade ederiz. Ama bazen de insanın aynı zamanda kendi duygusal yönünde ifade etmesi ciheti itibariyle nefis kavramıyla biz bunları ifade ederiz. Değerli izleyiciler, şunu iyi bilmemiz gerekiyor ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında sahabe-i kiram birçok konuda çok daha titiz davranıyordu. Ee, Bir e, rivayette Hazreti Enes e, şöyle e, diyor. İnneküm leta'melûne amelen hiye edakku fi ayinikum mineşşâri. Yani siz öyle bir takım işler yapıyorsunuz ki ona e, kıl kadar, bir saç teli kadar önem vermiyorsunuz. Künna ne'udduha ala ahdi Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem minel mubikat. Halbuki biz sizin o saç teli kadar ehemmiyet vermediğiniz, kıl kadar ehemmiyet vermediğiniz bir meseleyi e, bizi tehlikeye düşürücü, cehenneme götürücü unsurlardan olarak kabul ederdik. Yani e, anlaşıldığı kadarıyla Hazreti Enes'in bu ifadesinden anlaşıldığı kadarıyla sahabe-i kiramdan itibaren dini konularda hassasiyet, e, zafiyet kazanmaya başlamış. Evet, bir takım e, alimlerde, salih insanlarda, veli insanlarda bu hassasiyet yine devam etmiş. Ama böyle toplumsal olarak o hassasiyet e, giderek kaybolmuş. Hele şimdi işte memleketimiz insanlarına baktığımızda e, bunun e, daha çok böyle olduğunu görüyoruz. E, bakıyoruz mesela göğsünü gere gere hem de gururlanıyor da. E, yani o, o hususta riyakarlık yaptığında ifade etmiyoruz. Göğsünü gere gere ben Müslümanım diyor. Doğru söylüyor, inanarak söylüyor. Herhangi bir riyakarlık yok, herhangi bir nifak yok. Ee, yani tabii bunu kime karşı söylüyor mesela? Bunu Hristiyanlara karşı söylüyor, Yahudilere karşı söylüyor, inançsızlara karşı söylüyor ee, ve inanarak, samimiyetle de söylüyor bunu. Ama böyle bütün kalbiyle inanarak, samimi olarak e, Müslüman olduğunu söyleyen e, bir insanın amellerine baktığımız zaman e, bakıyorsunuz e, yani e, ibadetlerden kala kala Ramazan'da bir oruç kalmış. Teravihlere dahi gitmiyor. Efendim işte e, Ramazan ayında dahi namazlarını kılmıyor. Başka zamanda kılmıyor. Bazen cuma namazına gelir, bazen gelmez. Yani e, bu insanımız da kendisini dindar olarak telakki ediyor. Halbuki geçmişte, yani çok e, uzak bir zaman değil. Belki mesela bir iki yüz üç yüz sene e, ötesine gitseniz, e, bir Müslümanın namaz kılmayacağı düşünülemezdi. Yani bir insan e, şakî de olsa, bir insan katu tarik de olsa, bir insan yol kesici de olsa, e, bir nevi hem Müslüman olup hem de namaz kılmamak gibi bir meseleyi göze alamazdı. Yani namaz kılmıyorsa eğer ben Müslümanım diyemezdi. Çünkü namaz kılmamak ile Müslümanlığı yan yana getiremezdi hiçbir kimse. Ama işte e, zamanımızda yavaş yavaş bunlar e, gerçekleşti. Yani e, dinin temel ibadetlerinden biri olmakla beraber imandan sonra Dinimizde ikinci hakikat olmakla beraber, dinin temeli, esası olmakla birlikte pek çok insanımız namazda kılmıyor. Bununla beraber belki kendisini sadece mümin olduğundan dolayı, imanı konusunda kendisine güvendiğinden dolayı, imanında bir şek ve şüphe hissetmediğinden dolayı kendisini samimi Müslüman addedebiliyor. Halbuki eskiden e, hani ibadetleri yapmamak da bir tarafa, ibadeti yapmadığımız zaman acaba mümin kalmış oluyor muyuz? Bunların e, münakaşası yapılmıştır. Hani çeşitli itikadi mezhepler var. İşte o itikadi mezhepler mesela en çok neyi tartışmışlardır? Amel imandan bir cüz müdür, değil midir? Yani e, ibadetleri yapmak ve haram olan şeylerden kaçınmak. İmanın bir parçası sayılır mı, sayılmaz mı? Ve onun bir parçası sayıldığını söyleyen mezhepler olmuştur. Onun bir parçası olmadığını söyleyen mezhepler olmuş. Mesela ehl-i sünnet her ne kadar e, amelin imanın bir parçası olmadığını söylemişse de fakat e, amelsiz bir imanın bir nevi e, kuvvetli bir rüzgara karşı bir e, fanussuz lamba gibi olduğunu ve çabucak e, sönmeye mahkum olduğunu ifade etmişlerdir. Değerli izleyiciler, geçmişte bu meseleler bu kadar sert bir şekilde e, tartışıldığı halde, yani artık e, bugün herhangi birisine deseniz ki amelin imanla e, nispeti nedir? Yani bir kimse amel etmezse efendim aynı zamanda imanından da bir şey gitmiş olur mu? Yani ittifakla herkes ne alakası var diyecek. Amel başka bir şey, iman başka bir şey diyecektir. Hani şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan beri gelinceye kadar bir takım düşünceler değişmiş oluyor. Hani şimdi bu düşünceler böyle değişince e, toplumda da genel olarak belli bir düşünce silsilesi hakim olunca o doğrudur anlamına gelmiyor. Bakın işte sahabe-i kiramdan bazıları işte Enes bin Malik gibi öyle bizleri ikaz ediyor yani. Hani şimdi siz öyle bir takım ameller yapıyorsunuz ki o yaptığınız şeylere bir saç teli kadar ehemmiyet vermiyorsunuz, kıymet vermiyorsunuz. Halbuki biz Peygamber Efendimiz zamanında o gibi şeyleri bizi cehenneme götürecek tehlikeli işlerden sayardık diyor.
Nefisle cihat önemli bir şeydir. Yine dinimizde, kültürümüzde e, bir nevi büyük cihat olarak telakki ediliyor. Ve nitekim Deylemi'nin e, Hazreti Cabir'den rivayet ettiği bir hadislerinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuşlardır. Siz küçük cihattan hayırlı bir şekilde büyük cihada döndünüz ki bu kulun nefsi ve hevası ile mücahedesinden ibarettir. Yani büyük cihat nedir? Nefsin, kişinin nefisle mücadelesinden, mücahedesinden ibarettir. Ölünceye kadar bizim böyle bir görevimiz, böyle bir işimiz var. Dolayısıyla kimse e, yani işte yiyeceğimizi bulduk, içeceğimizi bulduk, akşam nerede yatacağız onu biliyoruz. Çocuklarımızı da okutuyoruz, elhamdülillah hiçbir problemimiz yok demesin. Çünkü nefis e, nereden gelip insanı nasıl şaşırtacağı pek belli olmaz. Onunla mücadele etmek mecburiyetindeyiz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Enes bin Malik'in rivayet ettiği bir hadiste şöyle buyuruyorlar. Nefsiniz üzerine şiddetli davranmayın ki Allah tarafından üzerinizde şiddet gelmesin. Ha şimdi bu nefis terbiyesi yaparken de yani bazı ihtiyaçlarımızı neredeyse karşılamayacak, bazı ihtiyaçlarımızı güdük hale getirecek şekilde de e, davranmamamız gerekiyor. Gerçi hani bugün artık öyle insanlar yok. Geçmişte öyle bir takım insanlar vardı. Yani nefis terbiyesi namına mesela hiç evlenmemeyi, diyelim işte şehevi arzularını e, tatmin, şehevi arzularını terbiye etme namına, e, o konuda nefis terbiyesi yapma e, adına hiç evlenmemek ve tamamen e, o cinsi arzularını öldürmek gibi e, yola sülûk edenler vardı. Veyahut da işte e, yeme içme konusunda o iştahasını kesmek için e, kutu la yemut diyebileceğimiz bir e, şekilde, yani adeta ölmeyecek kadar yemek derecesinde yemeği o kadar indirenler, e, cesedini, bedenini zayıf düşürenler ve sonra tabii yapması gereken şeyleri de yapamayan bir takım insanlar vardı. Bu hususta da Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu tür insanları e, uyarmış oluyor. İşte mesela e, bazı huyların aşırı bir şekilde kullanılmaması konusunda uyarmış oluyor. Ebu Hureyre'nin e, rivayet etmiş olduğu bir hadiste Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuşlar. Asıl pehlivan insanları yenen değil. Fakat öfke zamanı geldiği zaman nefsini yenen kimsedir. Yani e, işte öfkeyi tutmak, öfkelendiği zaman kendine hakim olmak aynı zamanda nefsi, nefse hakim olmanın unsurlarından birisidir. Ama tabii e, sadece o değildir elbette. Yani insanda şehevi duygular var, gadabi duygular var, akli duygular var. E, ne zaman insan e, ifrat ve tefritten kurtulup orta mertebede bulunursa o zaman nefisle terbiye meselesinde e, muvaffak olmuş demektir. Rabbim cümlemizi nefsine karşı iyi mücahede eden ve nefsine karşı olan mücahedede, mücadelede galip gelen kullarından eylesin. Başka bir programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.